Hello. Bugün evde saçlarımızı boyuyoruz. Neden? Çünkü tupturuncu oldu resmen ve ben bu görüntüyü hiç sevmiyorum. Evde kendi uydurduğum bir kür var diyelim, boyayla karıştırdım. Onu yapacağız beraber. Ama tamamen uydurmasyon, benim bulduğum, faydalı olduğunu düşündüğüm şeyler kesinlikle tavsiye değildir. Evde denerken bunu göz önünde bulundurursanız sevinirim. Kuaför arkadaşlar beni linçleyebilir. Umarım Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi olmaz. Şimdi ben yaklaşık 1,5 sene kadar önce saçlarımı bir hevesle bakıra boyatmıştım ama 2 ay kadar tahammül edebildim. Dip boyasıydı, akmasıydı falandı derken 2 ay sonra ben evde böyle kendim fıtı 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 küllü bir kumrala boyadım, kurtuldum ama şu alt tonlardan kurtulamıyorum. <laughs> Ve bu sebeple yaklaşık 3 ayda bir bunu uyguluyorum. Hem şu turunculuklardan kurtuluyorum, hem saçım biraz daha sağlıklı bir görüntü kazanmış oluyor aslında. Hadi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olan malzemeler neler? Önüm o kadar kalabalık ki şu an. Tabii ki bir adet boya. Benim kullandığım 7.11 numarası. Bir adet boya fırçası. Da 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 da. <laughs> Kantaron yağı. Bunu gerçekten çok seviyorum. Ya her derde deva bir şey olabilir mi? Olabilir misin? Bu hakiki el yapımı. Canım anneannem yapıyor. Ben bunu saç boyama karıştırıyorum. Hem biraz böyle saçıma bakım yapmış oluyor, hem biraz daha seyreltiyor aslında boyayı. Devam ediyorum. Bir adet saç kremi. Bakıyorum. Bir adet mor şampuan kremi. Kutunun durumu o kadar çirkin ki göstermek istemiyorum. Sadece koyarken göstereceğim. Devam ediyorum. Bir adet saç tarağı. Çünkü neden? Kıvırcık saçlıyım. Şu an tarayarak boya yapmam gerekiyor ve buna tarak lazım. Neyse çok uzattım. Haydi başlayalım. Ben bunu 2 seferlik kullanıyorum. Yani bir tüpün yarısını kullanıyorum. Bundaki asıl amacım da aslında boyanın tamamını değil, boyayı biraz daha seyrelterek, biraz daha yumuşatarak, işte krem formuna getirerek, biraz daha böyle mor şampuan etkisi göstersin diye kullanıyorum. Zaten yarısını kullanmıştım. Şöyle bir kalan yarısını kullanacağım şimdi. Başlayalım. Dın, tın tın tın, tın tın tın, tın tın tın. Elime bulaşmasından nefret ediyorum. Biraz Oryal ekleyeceğim ama Oryal çok eklemiyorum çünkü saçım açsın da istemiyorum. Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum. Uyduruyor da olabilirim. Zaten çok diplere vurmadan ben yapacağım. Çünkü benim asıl yapmak istediğim yer bu aşağı kısımlar. Ben şurası benim, şurada gördüğünüz koyuluk benim doğal saçım zaten. Ona dokunmak da istemiyorum. Ay çok sıcak. Adana çok sıcak.
Orelim nerede kız? Orelimi de hop. Ay çok mu oldu ne? Çok olmayacak dedikten sonra ben. Hakkınızda hayırlısı diyerek devam ediyoruz yolumuza. Kantaron yağı gerçekten her şeye şifa olan bir şey. Yani kullanmaya kıyamıyorum ya evde bitmesin diye. Normal saç kremi. Kesinlikle göz kararı. Canım ne kadar isterse, iç sesim nerede dur yeter derse orada duruyorum. <laughs> Biraz da mor saç şampuanı. Urban'ın kullanıyorum ama gerçekten kutusu rezalet halde ya. Şöyle elime alıp göstereceğim. Şöyle bir mor şampuan, mor saç kremi ekliyorum. Tabii ki de böyle şeyler yapmayın. Bu video biraz da neler yapmamanız gerektiğiyle ilgilidir. Sıcak. Şimdi bu tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz anacığım. Yapısı biraz yoğun geldiğinde suyla karıştırıp seyreltiyorum. Ya gerçekten yanlış bir şey mi yapıyorum ya da ne yapıyorum hiçbir fikrim yok. Tamamen, tamamen kendi uydurmam. Ben bunu biraz açsam iyi olur sanki. Çünkü saçıma yetmeyecek gibi bir izlenim alıyorum şu an. Çok az su ekleyeceğim. Ne oldu ya? Ay gerçekten inşallah Süreyya Hanım olmam. İnşallah beni linçlemezsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemeliyim ki bu saçı önce taramam gerekiyor ki boya her yere eşit dağılabilsin. Bu da benim kendi uydurduğum bir şey. Şimdi bir kıvırcık saç taranırsa ne olur biliyor musunuz? Göstereceğim şimdi. Bir kıvırcık saç taranırsa <laughs> bakın. Bu olur. Bana diyorlar ki siz saçınızı taramıyor musunuz? Kıvırcık saçların saçlarını hiç taramadıklarını zannediyorlar. Kocam evde şu halimi görse tanıyamaz. <laughs> Evet kızlar, saçınız böyleyse muhakkak kıvırcıksınızdır, garanti. Evet, şimdi saçlarımı şöyle bir ayırdım çünkü ben alttan başlayacağım. Bunu da böyle yapalım. Aa, tuttu vallahi. Şöyle birkaç tutama ayırıyorum. Tabii ki de neyi unuttuk? Eldiven takmayı. Başlayalım. Saçımı taramamdaki asıl sebep zaten bu arada şunu yapmak. Çok diplerine değdirmiyorum çünkü dipleri zaten kendi saçım. Böyle böyle yapacağım bakalım. Ulan her yeri batıracağız. Şuradan şöyle alalım. Baktınız bana olmadı. Bir şey daha beter oldu falan. Denemeyin zaten. Ne gerek var?
Tekrar söylüyorum. Bu bir boya tavsiyesi değildir. Saçlarına aklar düşmüş, haberin var mı yar yar. Öyle miydi? Uydurmuş da olabilirim şu an. Ya şu arkalar gerçekten önemli çünkü görmüyorum. Bir ara saçımı boyadığımda arkaları sarı bırakmıştım. <laughs> Allah'ım sen yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbim. Sen böyle dur. Şöyle. Aa. Şurada. Evet arkadaşlar, bu video evde nasıl saç boyanmaz onu anlatmaktadır. Saygılar. Benim boyaya yağ koymamdaki asıl sebeplerden biri şöyle tararken rahat tarayabilmek ve tabii ki kantaron yağının faydaları. Kafa travması geçireceğim, az kaldı. Rezillik, başka bir şey değil. Evde nasıl saç boyanmaz? Buyurun, izleyin. Kullanamıyorum. İnşallah düşmez. Boyamızı Allah'ın izniyle bir kaza bela olmadan sadece bir banyo dağınıklığıyla bitirdik. Yaklaşık 15-20 dakika kadar bekleyeceğim. O sürede şu banyoyu bir toparlayıp saçımı yıkayıp kurutup yeni rengiyle geliyorum. Ve geldim. Benim istemediğim ve sevmediğim o çok sıcak olan ton bence gitmiş. Evet, önceki halinden sonra böyle çok boyanmış gibi görünmüyor. Çünkü zaten yarım tüp bir boya kullandık ve hem suyla hem kremlerle seyrelttik aslında. Amacımız biraz daha o çok sıcak tonu bastırmaktı. Ve ben aslında bu tonları seviyorum. Biraz daha küllü bir ton. Küllü. <laughs> Biraz daha küllü bir ton. Ne söyleyeyim? Biraz daha küllü bir ton seviyorum. <laughs> Birazcık saç diplerimde de şöyle elimle falan da şey yapmıştım. Toparlamıştım. İster istemez tarakla tararken de diplerine giriyor. Ben çok diplerine girsin istemiyorum. Ama ister istemez bir diplerine giriş söz konusu oluyor. Şuralarımda birkaç ufak tefek açılmalar var. Ama birkaç yıkamaya toparlıyor zaten. Alt ton açık turuncu ya da böyle kızıldan bakırdan falan dönünce maalesef illet bir ton oluyor. Kurtulamıyorsunuz. Şahsen ben kurtulamıyorum. Bugün işlemler konusunda boyayı hazırlarken en son o suyu koymasaydım diyorum. Belki bir tık daha iyi bir sonuç alabilirdim. Fazla seyrelttim gibime geldi. Peki siz bu turunculaşan saçlarınızı evde nasıl hallediyorsunuz? Nasıl böyle küllü tonlara getiriyorsunuz? Kuaför arkadaşlara da soruyorum bunu. Önerileri açığım, deneyebilirim. Her şeyi denemeye açığım. Bana yazın <laughs> lütfen. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.